Gıybet nedir? Gıybet diyor Efendimiz, gıybet bir kardeşinin hoşnut olmayacağı şekilde onun olmadığı bir yerde konuşmandır. Peki bu anlattığım kötülük onda gerçekten varsa, gerçekten bu adam o kötülüğü yapmış ve ben onu anlıyorsam, diyor ki Resulullah Aleyhisselam, zaten o anlattığın kötülük onda varsa gıybet, yoksa iftira ettin. Şöyle diyor İmam-ı Gazali Hazretleri, bir adam gıybet eder. Birinin yokluğunda der ki ya Halil'in de kafası kelmiş der. Ben şimdi mutlu olurum, beni kel diye anarsan kelim ama hoşuma da gitmez yani, sırma gibi saçım yok. Diyor ki biri de ona gıybet etme ya, Halil burada yok diyor. O da diyor ki ya ben gıybet mıybet etmedim diyor, var olanı konuşuyorum. Gıybete hayır bu gıybet değil diyor. Hukukta gıybet, sen hayır gıybet değil diyorsun. Diyor ki İmam Gazali bu adamı küfre sokar diyor. Reddediyor haramı yani. Hayır bu haram değil diyorsun.